Çaycuma ilçesinde bulunan OYKA Kağıt Fabrikası'nda işçiler greve çıktı. İşçilerin üyesi olduğu Selüloz-İş Sendikası, OYKA Kağıt'ta diğer OYAK şirketlerinden daha düşük düzeyde maaş aldıklarını belirterek toplu sözleşme görüşmelerinde yüzde yüz seksen zam talep etti. Ancak işverenin son teklifi yüzde seksen beş olarak kaldı. OYKA Kağıt'ta toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşmaya varılamadı ve işçilerin üyesi olduğu Selüloz-İş Sendikası grev kararı aldı. İşçiler fabrika içinden yaptıkları yürüyüşle greve başladılar.
Anlaşmamızda bütün sosyal haklar duruyor. Hiç görüşmedik. Sadece ücretlerde bir teklifleri oldu işverenin. Bizim altı aylıkta yüzde yüz seksen talebimiz var. İşveren sadece yüzde seksen beş verebilirim dedi. Onun dışında bizim burada ustalık sorunumuz vardı. Talebimiz kırk beş kişiydi, otuz beş kişi karşıladılar. Yemek sorunumuz var burada. İlişkilerimiz iyi değil. Yani geçen seneden kalan bazı ufak tefek haklarımız bile ödenmedi, verilmedi. O yüzden işçiler geçen, geçen yılda ek ücret istedik. Maalesef ona da karşılanmadı. O yüzden işçiler gergin. İşçiler de patlama noktasına geldi. O yüzden bugün grevdeyiz.
E, hak ettiğimiz ücreti almak istiyoruz. Haklarımızı almak istiyoruz. Saat ücretlerimiz bayağı bir aşağıda kaldı diğer fabrikalara göre. Hakkımızı istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz.
Bugün grevimizin ilk günü. Masada çözmek istedik fakat en son çare insanca yaşama hakkını istemek için grev alanında bayram şeklinde kutlayarak grevimizde devam edeceğiz.